Ey insan! Yaptığın hizmet, ettiğin ubudiyet, kulluk boşu boşuna gitmez. Bir dar mükafat, mükafat yeri, bir mahalli saadet senin için ihzar edilmiştir, hazırlanmıştır. Senin şu fani dünyana bedel, baki bir cennet seni bekliyor. İbadet ettiğin ve tanıdığın Halik-i Zülcelal'in vaadine iman ve itimat et. Ona vaadinde hulf etmek muhaldir. Vaadinde durmamak onun için mümkün değildir. Kudretinde hiçbir cihetle noksaniyet yoktur. İşlerine acz müdahale edemez. Yapamamak, gücü yetmemek gibi bir şey onun için söz konusu değildir. Senin küçük bahçeni halk ettiği gibi cenneti dahi senin için halk edebilir, yaratabilir.